Sevgili dostlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Saatlerimiz 4'ü çeyrek geçiyor. İstikamet Karanlık Kanyon. İki motor olarak yolculuğumuz başlıyor. Yer yer kısa geçişlerle bu yolculuğumuz hakkında sizi bilgilendireceğim. Hava karanlık olduğu için sabah saatlerinde çok fazla video çekmeyiz diye düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. Umarım bizler için ve sizler için güzel bir deneyim olur. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Güvencan Akça.
Merhabalar, ben Burak Kaba. Erzincan'a gidiş videomuzu çok kısa olarak aralara böyle girişler yaparak sizlere bazı bilgiler vereceğiz. Ondan dolayı bu videoyu başlattık. Öncelikle sabah 4.30 sularında buradan çıktık yola.
Biraz zor oldu çıkışımız, uykusuz bir gecenin <laughs> ardından.
Kesinlikle. Akabinde yola çıktıktan sonra hedefimiz 2 saat, 2,5 saat içinde Antalya'ya varmaktı.
<laughs> Ancak öyle olmadı.
Ancak öyle olmadı.
Hava koşulları ve yol koşulları, karayolları sağ olsun.
Tahmin ettiğimizden çok uzun süre bir yolculuk oldu. Süren bir yolculuk oldu. Sebebi de hem yol çalışmalarıydı. Aynı zamanda bir de soğuk. Ağustos'un ortasında donduk açıkçası. Ondan dolayı bazı yerlerde duraklayıp ısınmak ve beklemek durumunda kaldık. Bu da bizi sıkıntıya soktu.
Soktu çünkü Fethiye'nin ekolojik konumu böyle çukurda. İzmir'den gelirken dağdan iniyorsun, Fethiye'den çıkarken dağdan çıkıp gidiyorsun <laughs> bazı yerlere. Deniz seviyesinde olduğu için.
Tabii Antalya'ya giderken bir de olabilecek en yüksek seviyeye kadar tırmanıyorsunuz. Ondan sonra inişe geçiyorsunuz.
Yani indik çıktık, indik çıktık, sürekli irtifa kazandık herhalde.
Biz onu hesaplayamadığımız için bazı sıkıntılar yaşadık yolculukla alakalı.
Ama keyifliydi yani, o da güzel geçti.
Keyifliydi.
Petroldeki dayı bizi biraz mutlu etti.
Evet. Petrolde durduk ve nereye gittiğimizi söyledik buradaki bir abiye. Gidemezsiniz, yapamazsınız gibi bayağı uzun süre bir sohbetimiz oldu. Çok da keyifliydi.
Şiveler güzel tabii.
Evet. Dostlar, Korkuteli'nden herkese merhaba. Çok zorlu bir yolculuk buraya kadar bizi yıprattı. En büyük problemimiz soğuktu. Yaylalardan geleceğimizi düşünüyorduk ama bu kadar soğuk olacağını hiç düşünmemiştik. Ufak bir hata yaptık. Korkuteli'ne geldik. Burada bir kahvaltı molası yapacağız. Buradan sonra yolculuğumuz devam edecek. Dediğim gibi normal rotamızdan yaklaşık bir 30 dakika gecikmeli gidiyoruz. Soğuktan dolayı çok fazla mola vermek zorunda kaldık. Ama şimdi her şey yolunda. Bir kahvaltı molası verelim bakalım. Antalya'ya tahminimizden 2,5 saat geç vardık.
Dostlar, Antalya'dan herkese merhabalar. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Antalya'ya mümkünse yaz aylarında gelmeyin. Saat şu anda 8.30. Acayip bir sıcak var. Bir an önce Antalya'ya geçmemiz gerekiyor. Yoksa dayanılacak gibi değil, inanın. Antalya çıkışında tekrar görüşmek üzere. Buraya kadar iyi geldik. Soğuklardan geçtik. Ama buranın sıcağı gerçekten inanılır gibi değil. Kepez'e vardığımızda tabii sabahtan çok üşüdük. Bayağı bir üşüdük. Kepez'e vardığımızda hava 32 dereceydi. Fazlasıyla sıcaktı. Hatta Ağustos ayında Antalya'ya neden gitmememiz gerektiğini bize hatırlatır nitelikteydi.
32 miydi? 40'a yakın bir şeydi sanki.
O da olabilir. Tam emin değilim. Şu an hatırlamıyorum.
40 olabilir yani.
Olabilir. Onun videosu yok ama giriş videosu var. Onu en azından orada yayınlayabiliriz.
Olabilir, evet. Hatta şaşırdık çünkü 12 11 dereceden sabah işte saat 8.30-9 sıralarında Antalya'daydık herhalde biz.
Tabii. 8.30
Direkt 39 dereceyle başlayınca Antalya'ya geçene kadarki süre bile bize biraz sıkıntı yarattı.
yarattı.
Çünkü full ekipmanla giderken o sıcağın altında
Tabii. Bir de şunu fark ediyorsunuz orada, yani insanlar mesela büyük şehirlerde işte montsuz, kasksız bir şekilde işte ne bileyim ceketsiz seyahat ediyorlar. Kızıyoruz biz de içten içe ama yani olacak gibi değil orada o iş. Yani çünkü yanıyorsunuz hani yazlık mont.
düdüklü tencerenin içinde et parçası.
Tabii düdüklü tencere alıyorsun orada.
<laughs>
Bir de asfaltın sıcağı da vuruyor. Dedik ki bizim için bu sorun değil. Toroslara tırmanırız, keyfimize bakarız. Buraya kadar her şey yolundaydı. Unuttuğumuz tek bir şey vardı. Biz Toroslara tırmanırken Torosların bu kadar ne bileyim bakir bir yer olduğunu tahmin etmiyordum ben açıkçası.
Yani uzun bir süre, evet. Aslında ben Burak kardeşime Antalya'dan çıkarken ki son petrolde depomuzu dolduralım dedim.
Dedin, doğru.
Toroslar'da buluruz abi dedi.
Dedim.
Bulamadık.
<laughs> Yoktu.
<laughs>
Yoktu. Oo. Yalnız benzin kokuyor içerisi, neden? <laughs> Abi 317 kilometreyi tamamladık. Bunun gibi 5 kilometre. Bu arada bu yaptığımızdan 4 tane yapsak varıyoruz. Ve saat şu an kaç biliyor musun? 10.
Tabii tabii. Belki Konya'ya çok yakındık yani. Ama şu da bir gerçek. Yayalarda oyalanmasak belki bugün biz varabilirdik abi. Şu an çekmiyor galiba. Oo, ayağa kalk abi, serin serin ayağa kalk. Nasıl esiyor biliyor musun? Şeridini koru, soldan bir araba geliyor. Adını tam hatırlayamıyorum ama <clears throat> sanırım Beyşehir'e 50 kilometre kalana kadar petrol ofisi yoktu.
Yoktu yoktu. Hızımızı düşürmek zorunda kaldık. Ama Toroslar şöyle yavaş yavaş geçtik. O da keyifliydi.
Çok keyifliydi.
Torosları izledik. Hava biraz daha serinledi o tarafta. Nem oranı düştü. Etrafımıza bakılarak gitme şansı yakaladık biraz.
Ki zaten Toroslardan sonra biz yaz sıcağı hissetmedik bir daha.
Yok. Toroslardan Beyşehir'e kadar, Beyşehir'den sonra hatta ağaçlar da bitiyor, yaz da bitiyor. <laughs> Ya oradan sonra.
Yaz da bitiyor. Yani karasal iklim tamamen vücudumuza işledi. Yani bozkırı boğazımızda, tenimizde, her yerimizde hissetmeye başladık. Mesela ben bilmiyordum. Benim motorum 350-360 kilometre menzili varmış. Full depoyla.
Evet, yakaladık.
Senin de varmış.
Yani ekranda gösterilen kilometreden biraz daha fazla gittik.
Fazla gittik. Evet, artık gidemezsin dedi motor bize ama oraya kadar varmayı başardık. Tabii aldığımız petrol de çok iyi bir yer değildi aslında. Biz petroldü yani bir şekilde bir yakıt aldık.
Ama petrol sonuçta <laughs> yani motor yaktı.
Yakıt aldık. 321 kilometreye geldik abi. İleride medeniyet var, gördüm. Solda bak. Kesinlikle petrol ofisi var. Olur. İsterse Alpet olsun. Açtım. Beyşehir Gölü'nden aşağıya doğru sallanıyoruz. İstikamet Konya. Şahane bir manzara karşımızda. Yollar kullanım için çok güzel. Müsait. Hiçbir sıkıntı yok. İster araçla, arabanızla, ister motorla hiçbir sıkıntı yaşamadan bu yolculuğu yapabilirsiniz. Yollar temiz ve güzel. Ayrıyeten manzara süper.
Beyşehir ve Konya'ya. Konya'ya indik. Ama Beyşehir'de bizi bir şey şaşırttı. Beyşehir çok güzelmiş.
Evet, Beyşehir Gölü deniz gibi gerçekten.
Çok güzelmiş. O bizi çok mutlu etti.
İklimi, doğası gerçekten güzel. Yani görülmeye değer bir yer.
Kesinlikle. Yani bir daha yolumuz oraya düşsün isterim yani bir şekilde.
Bir şekilde ya günübirlik gezmeye giden zaten biz dönüşte de gördük onu. Çok motorcu var.
Var. Çok motor.
Antalya'dan çıkıp Toroslar'dan Beyşehir, Konya yapıp geri dönen çok motor.
Peki Beyşehir'i gördükten sonra rotayı Konya'ya çevirir misin yoksa Isparta'ya mı çevirirsin?
Şimdi bizim gittiğimiz rotada şöyle bir olay var. Biz Isparta üzerinden direkt Konya yapıp gidebilirdik.
Evet.
Aslında bir dahakine öyle yapılabilir. Çünkü Fethiye'den gidince çok saçma.
Kesinlikle.
Fethiye'den yaylalara çıkıyorsun. Yayladan Antalya'ya iniyorsun.
Doğru.
Antalya trafiğin içinden geçiyorsun. Çok uzun bir süre. Sonra Toroslara tırmanıyorsun. Yani bu hem zaman kaybettiriyor hem de yani indi çıktı çok yapıyorsun. Basınç yiyorsun.
Evet.
Bir nevi kulakların tıkanıyor. Açmaya çalışıyorsun. Açılıyor. O biraz sıkıntı yarattırdı bize. Ama şöyle şimdi bu taraftan gidecek olanlar için söylüyorum. Fethiye rota yapıp böyle Akdeniz, Ege'den çıkayım, ilerleri İç Anadolu'ya doğru gideyim diyorsanız. Yani Fethiye'den mecbur çıkıyorsun dağlara.
Doğru.
Dağlara çıktıktan sonra Burdur, Isparta, Beyşehir, Konya'da yapılabilir. Çünkü bir kere çıkıyorsun. İndi çıktı yapmıyorsun.
Fethiye'den doğrusu yani şu İzmir'e gitmiyorsan hep dağa çıkacaksın. Başka şansın yok.
Evet, yok. Başka şansın yok.
Yok. Ya da Antalya sahil yolundan gidersin ama o da
Çünkü çok uzatıyor. Çok motorcu için çok zevkli ama zaman varsa zevkli.
motorcu için zevkli olur. Bir de yazın olmaz o.
Yok, konak baharda yaz işte yaz başı yaz sonu.
Trafik, yine trafik yiyeceksin orada. Tabii.
Yazın trafik çok. Çünkü hep turizm bölgesi Kaş, Kalkan, işte Patara'nın olduğu Kumluca, Finike direkt gidiyorsun Kemer, Antalya bağlanıyorsun.
Hı hı.
Görülmesi gereken çok güzel Olimpos Çıralı'dan geçiyorsun. Yani yandan oralara da uğrayabilirsin ama dediğim gibi o kendi başına bir rota.
Gitmen gereken bir rota.
Yani İzmir'den çıkayım işte Ege, Akdeniz'e doğru gideyim. Akdeniz rotaları çok güzel. Olimpos'ta, Çıralı'da kamp yapabileceğiniz çok güzel yerler var.
Kamp seviyorsanız.
Denizi çok güzel. İşte deniz gerçekten güzel o tarafta. O kendi başına bir rota. Oradan böyle virajlı yollar, çok virajlı. Bir gidiş bir geliş geliyor. Motorcular zaten sevdiği yol orası.
Hı hı.
O yollardan giderken böyle bir gün bir yerde kamp kurup, bir gün bir yerde kamp kurup oradan işte tatil bitti ya da rotaya bitti geri dönüş yapabilirsiniz.
Gidilebilir. Şimdi şunu da bilgisini vermek lazım. Onu söylemedik başta. Biz toplamda 4 günde 2700 kilometre yol yaptık.
4 günde 2700 kilometre, 2700-2800 kilometre yol yaptık.
Birimizin birimizin motoru Peugeot XP400. Bende de işte Kymco Downtown 250 var biliyorsunuz. İki motor gittik. Aramızda ciddi bir CC farkı var yani 150 cc top speed'de işte abim 160'lara 170'lere dayayabiliyor kendini bir şekilde. Yani 160'a çok rahat gelebiliyor.
Bizim malum 140, 142, 143, hani çok yokuş aşağı bulsak 145. Ama bunun sıkıntısını çok yaşatmadım bence sana.
Yaşatmadı. Çünkü yani seyir hızımız ortalamada aynı.
Seyir hızımız,
Çünkü hani çok böyle baba hızlarla gitmeyi aradığımız yol vardı.
onu birazdan anlatalım.
Vardı. <laughs> Oraya geleceğiz.
<laughs>
Ama onun dışında böyle haldır haldır 160-170 gidelim işte aralara, biz zaten o tarz bir motorcu değiliz. Biz gezme amaçlı gittiğimiz için.
Peki abi, seni kasmadan bir günde yapabileceğin maksimum kilometre kaç? Kasmadan böyle rahat rahat ben güle oynaya giderim buraya.
Şimdi benim Fethiye'de de motorcu abilerimiz var. Ben bu arada pazarlamacıyım. Müşterilerim de var. Onlara ben rotayı söylediğimde ilk gün 1000 kilometre yapacağız gibisinden ya da işte hedefimize ulaşırız gibisinden konuştuğumda bize kimse inanmadı.
İnanmadım.
Yani dediler ki saçmalamayın, yani günde 500-500 bölün dediler yolu.
Haklılarmış.
Yani bir yerde haklılarmış. Ama dedim ya hani bizim bir zamanımız vardı. O zaman içine sığdırmaya çalıştık.
Tabii.
Malum sezondayız, yaz ayı.
Ki oyalandık, oyalandık.
Oyalandık yani biz ne zaman çıkalım, haftaya mı çıkalım, o mu yapalım, bu mu yapalım derken zaten birden hadi bırak perşembe çıkıyoruz, pazar dönüyoruz gibisine oldu.
Tabii. Şunu da söylemek lazım belki genç <coughs> kardeşlerimize, yapmak isteyenlere bu rotayı. Ben yarın yola çıkacağım. Heyecanını bir şekilde bastırman lazım çünkü uyuyup dinlenmen gerekiyor.
Evet, dinlenmek en başta gelen bir şey çünkü motorda dikkatini dağıtmaman gerekiyor.
Yani çarşamba gecesi bizim yeğenimiz, yani abinin oğlu ateşlendi. Sen hastaneye gittin o gece.
Tabii gece bir de hastaneden geldim. İşte geldik, çocuğu uyuttuk falan filan, 2 oldu.
2'de yattın, 4'te kalktın.
İşte 4'te yola çıktık.
İşte
1,5 saat uykuyla falan.
benim de ona benzer bir durumum vardı. Biz dinlenme işini çok iyi yapamadık. Yani biz ilk günü çok daha rahat atlatabilirdik. Yine varacağımız yer aynı olurdu ama daha rahat giderdik.
İşte ilk başta da bahsettiğimiz gibi yani yola mıcır sermişler. O gün işte motorlarla uzun bir kilometre mıcırın içinden gibi bir de yeni dökülmüş bir mıcır.
Tabii.
Ya sonuçta scooter kullanıyoruz. Yani o dengeyi sağlaman lazım. Yolda çizgi yok. Mıcır döküldüğü için gece çok karanlık, yolda gelip giden yok.
Yok. Karanlık.
Orada biraz hızımızı yavaşlattık. Yaylaya vardık. Karabel geçidinden geçtik, aşağı indik. Bu sefer soğukla karşılaştık.
Evet.
Bir de şu olay. Bende yazlık mont vardı.
Bende de.
Yazlık montla İç Anadolu'ya gidilmiyormuş arkadaşlar. Yani minimum bir 4 mevsim mont. <laughs> Evet, çünkü üşüyorsun.
Gerekiyor. Üşüyorsun.
Üşüyorsun. Bunu ilerleyen zamanda şimdi dönüşümüzde de Konya yolunu anlatacağız.
Konya'ya hı hı.
Orada da üşüdük çünkü.
Üşüdük.
Üşüdük. Üşümemek için elimizden geleni yaptık falan filan. Orada biraz şey yapacağız. Anlatacağız.
Konya'ya biz bir şekilde vardık.
Sevgili dostlar, hep birlikte Konya'ya hoş geldik. Ben de ilk defa geliyorum hayatımda Konya'ya. Tahmin ettiğimden çok büyük. Çok da düzenli gözüküyor. Bakalım gezdikçe öğreneceğiz. Sizlerle de paylaşacağız. Buraya gelene kadar yolda herhangi bir sıkıntı, bir sorun yaşamadık. Çok keyifliydi. Oo, Konya bayağı büyük. Hala da büyümeye devam ediyor şu an galiba. Oo, döndükçe büyüyor. Hakikaten büyük. Hadi bakalım Konya'yı gezelim. Bir etli ekmek yiyelim. Sizinle bu tecrübelerimizi de sonrasında paylaşırız. Konya'ya vardığımızda işte Konya'yı gördük. Bir yemek yeme ihtiyacımız var. Etli ekmek, bamya çorbası ve ihtiyacımızı karşılayalım diye. İkimiz de bazı deneyimlerde bulunduk. Mesela etli ekmeği hepimiz daha önce yemişizdir ama Konya'da bu başkaymış. Güzelmiş.
Yani bizi kandırmışlar. Yani bu bölgelerde etli ekmek yapıyoruz diye öyle değilmiş.
Evet. Yani orada yapılıyormuş o iş.
Ben bamya seven bir adam değilim.
Bamya çorbası
Bamya çorbasını da bamya çiçeğinden yapıyorlar. Çok enteresan. Ekşimsi ama güzel bir çorba. Çok arar mıyım? Belki aramam. Ama içilebilir bir çorba.
içilebilir. Bamya çorbası içilir ama illa dediğin gibi yani bu bamya çorbası içmeye gidiyorum denecek bir şey değil.
Ya değil ama Konya ya tirit kebabını ben onu öğrendim.
Tirit kebabı.
Tirit kebabını önceden kuşbaşı etten yapıyorlarmış.
Hmm.
Şimdilerde köfteye çevirmişler.
Köfte.
O bence bozmuş.
O
Onu biz belki yanlış yerde yedik ya da bulmamız gerekiyor. Biz Konya'ya vardığımızda saat 1.30'tu.
hemen hemen.
Yani 1.30 gibi Konya'ya vardık. Durduğumuz yerde işte
Mevlana'ya
Mevlana Türbesi'ne yakın bir yerde eski bir lokantadaydık aslında biz.
çok eski bir lokantaydı.
Evet, eski bir lokantadaydık. Tam da böyle Konya'nın çıkışıymış artık orası hatta işte yolu nereden çıkarız basit diye gösterdiklerinde.
Evet.
Yani güzel bir deneyimdi. Konya enteresan bir yer.
Konya'yı herkesin görmesi şart.
Görmesi gez dünyayı gör Konya'yı demişler yani.
Tabii tabii. Yani Konya'da da fiyatlar güzel ama tatlı. Rahatsız edici bir şey değil.
Pahalı bir şehir değil Konya.
Evet, onu gördük.
Yani yeme içme konaklama aynen.
Hem giderken hem dönerken Konya'da farklı deneyimlerde bulunduk.
Çok pahalı bir şehir değil, temiz bir şehir, büyük bir şehir.
Hem helal hem helal hem haram anlamında
Farklı, enteresan yani İzmir, İstanbul, Ankara gibi bir eğlence hayatı yok. Bazı daha farklısı AVM gibi barlar yapmışlar.
daha farklısı var ama.
Yani çok dağılmadan bir yere toplamışlar.
Evet.
Ya günahkarlar aynı yerde genelde.
Ama evet.
Hani
Hani patlatırlarsa bir anda yok etsinler.
<laughs> yani öyle de denebilir.
<laughs>
Yani günahkarlar genelde aynı yerde.
Ama biraz daha böyle mesela ben işte rakı içeyim, meze yiyeyim dersen de onları da şehrin içine saklamışlar arkadaşlar.
Evet.
Yol kenarında görmüyorsunuz böyle yerler. Genellikle binaların arasında, arka taraflarda, teraslarda kalıyor.
Teraslarda.
Kimse dışarıdan görmüyor bunları.
Yani şöyle, alkol içenler içmeyenleri izliyor yukarıdan.
Evet. Ya içmeyenler içenleri görme ihtimali yok hiçbir yerde.
Yok. Evet, o ortam güzel bir ortam kurulmuş orada.
Evet, saklamışlar. Bence nezih yani, güzel de yapmışlar gibi bir şey yani, evet, enteresan.
Güzeldi. Evet dostlar, şimdiki durağımız Aksaray. Aksaray'ı çözmeye, anlamaya ve geçmeye çalışıyoruz. Tabii ki şimdi Konya'dan sonra bir Kayseri hatıramız var. O anlatmak çok uzun hikaye ki yol da çok uzun. Yani yolla beraber Kayseri.
Yol uzun. Kayseri mi?
Aksaray'a kadar artık.
Konya'dan sonra. Hı.
Aksaray'a kadar başlı başına bir hikaye yani.
Ya ben şimdi Aksaray'a ilk defa gittim. Konya'nın kenarlarından geçtik hep biz Ankara'ya falan giderken yolumuz düşmedi. Bir de ilk defa gittiğimiz rotaydı. Bizi de o biraz heyecanlandırdı.
Tabii.
Bilmediğimiz yoldan gidiyoruz. Bilmediğimiz yerler görüyoruz. Güzeldi. Ama işte kaskın içinde interkomdan şu sesi duymak biraz beni ürpertti Konya'dan sonra. 120 kilometre dümdüz gidin.
Diyor ve gittikten sonra bir 100 kilometre daha dümdüz gidin diyor.
Yani çok enteresan. Sürekli düz gidiyorsunuz.
Düz gidiyorsun yani Konya Ovası diye bir gerçek varmış. Yani bu biz de bunu yaşayarak öğrendik tabii.
Varmış varmış, evet. Yani dağ yok, ağaç yok. Kocaman bir ova, dümdüz bir yol.
Dikkatini toplayamıyorsun motorda. Hani arabada olsa belki bir şeyler uğraşırsın.
Evet. Ama mesela şuna ben dikkatimi çekti yolda giderken yol kenarında levhalar var. Uyku eşittir ölümdür. Uykun geldiğinde çek sağa uyu.
Evet.
Sürekli levhalar var. Çünkü gerçekten yani araba kullanıyorsun işte sıcak bir yerden vursa zaten kamyoncuların kaza yaptığı yollar hep düz giden yollarmış.
Uyumamak elde değil. Uyuyor.
Uyuyor. Çünkü dikkat bitiyor, göz dalıyor.
Yani orası bize, yani şöyle bir şey yaşadık biz o gün hatta. Çok iyi hatırlıyorum. Ya Kayseri'yi geçtikten sonra, Kayseri'yi geçtikten sonraydı büyük ihtimal. Bir petrol ofisine girdik ve yarım saat boş oturduk baktık.